İyi günler arkadaşlar. Yeni bir videoda karşı karşıyayız. Motorum J X S M J X yüz yirmi beş görüyorsunuz. Buna bıcı bıcı yaptırdım. Video açtım zannediyorum, açmamışım. Yıkarken çektim ama hepsi çöp. Boşa gitti yani. Abi yine de şöyle bir göstereyim. Bak bu kova tam dolu değildi. Şampuanlı su. Yani bunu yani ne bileyim onda biri, kovanın onda biri deterjan şeyli, köpüklü, şampuanlı e, suyla sildim. Leş gibiydi. Yine de şöyle göstermiş olayım. Bakın köpüklü su görüyorsunuz. Şampuanlı yani. Cilalı şampuanlı. Evet. Bununla böyle sildim. Bakın. Hani motoru zaten temizledim de size göstermek amaçlı. Bu önceden ıslattığım bez. Yine şampuanlı bu tabi. Bakın bu köpükleri siliyorum şimdi. Evet. Size göstermek amaçlı. Bakın zaten parlıyor. Şuraları şöyle yapayım. Evet abi. Az bir şeyler kaldı. Şunları da alayım. Şimdi şu kuru. Bu mikrofiber bez iz bırakmıyor abi. Her şeyi alıyor. Hem kuruluyor hem parlatıyor. Bakın parladı. Zaten motor tertemiz oldu on dakika içinde görüyorsunuz. Benzin, benzinle gidip de yani köpükle möpükle tazikli suyla uğraşmıyorum. Zaten meraklıyım. Kendim yıkamayı daha çok seviyorum. Ben elle yıkamayı eskiden daha çok müsaittim. Diş fırçasında, testi motorlarım var. Diş fırçasında tabii tel jant onlar. Bir de motor dışarıdaydı. Diş fırçasında temizliyordum. Saatlerce uğraşıyordum. Şu şeyi yapayım. Jantlar kaldıydı. Jantları yapayım. Lastikleri parlasın. Bakın.
Şimdi o köpüklü yıkamada o köpük kalitesiz bir şey olursa boyayı bile kaldırabilir. Bozar. Yani bilen arkadaşlar bilir. Yani bilmeyenler için tabii söylüyorum. Bakın burayı parlattım şimdi. Şimdi bu tarafa geçeyim. Hemen şurayı yapmamışım. Bir dakika parlatayım şu arada. Evet. Şimdi şurayı yapayım. Parlatalım şöyle güzelce. Ama her tarafını yapamayacağım. Elimin girdiği yerlere kadar artık ne yapayım? Yani iyi gitmedim duruyor da. Kumanda cebimde. Evet. Bayağı parlattım abi. Şimdi sileceğim. Bir de o tazikli suyu biliyorsunuz çok çok güçlü. Onu pek kullanmıyorum. Ama kullansam da uzaktan tutuyorum. Çünkü her şeye zararı olabilir. Biliyorsunuz tazik çok fazla. Şu sinyal camları atıyorum şu far. Bunlar e, kalitesiz olursa bunlar dahi o tazikler yani kırabilir. Arabalarda motor şey boyanın boyası kaldırdığını gördüm. Maalesef tazik, tazikli suda yakından tutmayın. Zaten biliyorsunuzdur. Aa, T C S varmış bunda. T C S evet. Yeni görüyorum burayı. Aa, güzel bir şey. Bir de direksiyon kontrol de var biliyorsunuz. Vallahi motordan memnunum abi. Adamlar motor yapmış. Aa, onu da alacaktım ama ulan arkadaş ne zaman sorsam motor yok. Ya bende para yok ya onlardan motor yok. Ya da kredi çıkmıyor bilmem ne. Aldım S M'ye geçtim abi. Hem de iyi de yapmışım. Neyse abi bunu yıkadım. Görüyorsunuz bakın parlıyor. Şuraya sinek konmuş galiba ya. Ulan o sinekler. Evet abi bunu da G P'den almıştım. Bu çantayı. Bu çok kaliteli bir şeymiş ya. Kullanışı çok güzel bak. Çok rahat. Tek elde. Alın buyurun. Ah, buyurun.
Şöyle hemen hop, kapatıyorum. Ah, buraya su damlamış ya. Nasıl iyi? Sular. Sonradan akan sular da iz yapıyor biliyorsunuz. Çok kötü oluyor. Neyse abi. Bayağı motoru bak. Güzel güzel parlattım. Bu şimdi şamp bir daha durulamıyorum. Siliyorum geçiyorum. Zaten şampuan, şampuanın bir zararı yok. Cilalı şampuan olduğu için. Üstelik parlatıyor bir de. Hem yıkıyor hem parlatıyor. Şunlara bakın. O tazikli suyu mesela buna tutarsanız bunları çıkarır. Yani kötü bir şey olur. Çok kötü olur. Bir de o tazikli suyu şunlara kaçar mı bilmem. Kaçabilir de. Diyen arkadaşlarım vardı ama bilmiyorum artık ne kadar doğru. Neyse abi motoru bakın. Bıcı bıcı yaptırdım. Tertemiz oldu, parlıyor. Vallahi pırıl pırıl oldu. Allah herkese nasip etsin. Bakın bembeyaz. Ya beyaz da başka bir şey. Beşiktaşlıyım ya bak. Ha. <laughs> Şansıma bak. <laughs> Bilmeden bunu da böyle aldım. <laughs> Bu da Beşiktaşlı. Bu da Beşiktaşlı. Bu arkada şey var. Ne o? Aprilia var. O Beşiktaşlı değil ama. Öyle Beşiktaşlı da olabilir ya. Siyah. Hafif gri. Ha. Şunu da söyleyeyim. Bakın yemiş, ağ-, yemiş ağacının altında duruyordu araç, aracım işte. Bak. Hep ağaçtan bunlar damladı. Bunlar da aynı şekilde halledeceğim biraz sonra. Yani bunda ne o tazikli su, ne fırça bilmem ne, o otomatik yıkama falan hiçbir şey çıkarmıyor. Bunu da şimdi aynı suyla devam yıkayacağım. İşte şu yemiş, yemiş ağacı, işte yemiş ağacının o olmuş yemişlerin şeyleri akıyor. Motoru mahvetti, arabayı mahvetti. Vallahi şu an üstünde, ya bu tarafta hiç yok. O yanlarda olabilir. Bilmiyorum artık. Neyse motoru da çekeceğim zaten. Şuraya bir yere çekeceğim, şuraya çekeceğim olmazsa. Üstüne yemiş akmasın, daha yeni yıkadım. Ha, tamam arkadaşlar. Videom bu kadar. Umarım sizi bilgilendir, bilgilendirmişimdir. Eh, bir daha görüşmek üzere arkadaşlar. Hadi iyi günler.